Podyumun açılışını yapıyor Damla Okuklu podyumda.
Sana bir önerim olacak hayatında. Mikropları at. Bu canda görür aşkı yok edeni, efendi gibi haddini bileni, görünce gözüm aşkı hak edeni, öpesim geliyor ya. Zavallı değil haysiyet olanı, içinde yüce şahsiyet olanı, görünce gözüm aşkla yok olanı, coşası.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Saatler olsun, tıraş <laughs> olmuşsun.
Heh, teşekkür ederim. <laughs> Yeni tıraş oldum. Buyurun.
Nereye gidiyorsun Damlacığım?
Nereye gidiyorum? Bir tane kız arkadaşım var. O da böyle değişik tarzı olan kız arkadaşımla.
Hı.
Ee, güzel ve özel böyle değişik bir butiğin açılışı var. Değişik şeyler satan bir butiğin açılışı var. Biz de böyle giyindik.
Hı.
Oraya gidiyoruz.
Gel bakalım yıldızına. Zeynep.
Merhaba.
Merhaba.
Kombininde kendini katletmişsin. Fiziğini, yüzünü, güzelliğini, o sen böyle biraz karizma duran bir bayansın. Hani böyle güzel duruyorsun. Kombininde yorum yapabileceğim hiçbir yer yok. Ve sana şunu söylemek istiyorum. Ben burada e, kim yardım isterse yardım...
Hayır, zaten ben sana sordum.
E, bir saniye.
Müsaade et bir konuşsun, konuyu anlamadık Damlacığım.
Kim yardım isterse veya bir şeyimi isterse çekinmeden verebilen bir insanım. Bunu söylemek istemezdim şu an.
Hı hı.
Bunu söylememin şu an tek sebebi de e, boynumdaki şeyin bana hediye gelen bir şey olması.
Anladım ama ben sana bunu söylediğimde sen olur problem değil dedin.
Bak sana dedim ki, hayır bak bir
Ki zaten ben çıkmadan önce soracak.
Müsaade eder misin Damla?
saniye.
Aha.
Bak hediye gelen bir şey, hediye gelen bir şeydi.
Dinliyorum seni. Hı hı.
Dolabımın içindeydi. Yani bunu almam, bana sormadan almam. Bana sorsaydın hediye olduğu için gene vermezdim.
Hı hı. Hı hı.
Sana bugün dediğim şey de şuydu ayrıca. Bugün olmuş, kendine yakıştırmışsın, almışsın, takmışsın, hadi neyse ama bir daha olmasın dedim sana.
O zaman ben de senden şunu rica ediyorum. Benim eşya koyduğum çantalarımı almazsan sevinirim.
Bir konu, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ne, neyini aldın?
Ya Zeynep devam eder misin? Evet.
Devam etsen.
Sen ilk geldiğin günde hani oraya girdiğimiz zaman bak biz burada, biz de yeni geldik.
Hı hı.
Y- yeni geldiğimiz zaman hiç kimse kimsenin kişisel eşyasına saygısızlıkta bulunmadı.
Tabii. Hoş geldin.
Yani kulağına mesela taktığın iğnedeki ojeye kadar benim eşyalarımı kullanmışsın ve benim haberim yok.
Zeynep'ciğim, a- net soru soruyorum.
Evet.
Senin dolabından, senin bilgin olmadan boynundaki eşarbı mı almış?
Evet.
Kulağına taktığı küpede de senin oje, oje onu kullanmış.
Evet.
Sen bunu nasıl, nasıl gördün?
Bunu saygısızlık olarak gör.
Hani hayır, tamam o başka bir şey.
E, onu nasıl mı? E, takmış karşıma çıktı.
Na- <clears throat> Nereden aldın demedim mi?
Sordum, dolaptan
Hayır, şöyle...
Tamam, şimdi Damla'yı dinliyoruz.
aldığını söyledi.
Evet.
Ben ona sordum. Dedim ki takabilir miyim dedim. Ama şu, ben konuşuyorum şu anda.
Hayır, öyle bir şey söylemedim.
Anla, ben anlatayım. Haksız olduğum bir yer vardı.
Damla da anlasın.
O, olursa eğer giriş yapabilirsin. Ee, şöyle ben taktım. Daha sonra ona sordum. Hani dedim takabilir miyim? O gördü. Ben de ona dedim ki hani e, benim o dedi. Ben de ona dedim ki takabilir miyim? Tabii ki de takabilirsin dedi.
Tabii ki de Damla, bak şu an gerçekten şok.
Hayır, direkt söylediğin oydu. Tabii ki takabilirsin.
Hayır, ben
Yıldızına geçer misin?
Ama şunu da ilave ettin. Şunu da söyleyeceğim.
Yıldızına geçer misin?
Ha?
Yıldızına geçer.
Şunu da ilave ettin.
takmışsın. Tam
Dedin ki hani sorsaydın dedin. Ben de dedim ki zaten çıkarken soracaktım. Olsun dedin. Tak sen, önemli değil.
çıkarken sormakla alırken sormak arasında büyük fark var. Senin söylediğin şekille benim söylediğim şekil arasında da büyük bir fark var.
Ben vereyim arkadaşım.
Tamam, biz konuyu anladık.
Tamam canım.
Siz konuşun aranızda.
Ee, büyük bir fark var. Ben sana takmışsın olmuş. Hadi ya bak, takmışsın olmuş diyorum. Sadece
Yok canım, teşekkür ederim. Ben senin bir aksesuarınla güzel olmayacağım maalesef.
bu, bu kadar saygısızlık da anca sana yakışırdı.
Hayır, şimdi sen bana orada takabilirsin tabii ki, böyle yağ çeker gibi tabii ki tak, ne olursun tak deyip buraya çıkıp ha işte hani o damlayı nereden
Bu bana verilmiş bir hediye diyorum. Tabii ki tak, ne olursun tak. Ben...
Peki.
vurabilirim? Çünkü senin başka hiçbir yerden vuramayacağın için nereden vurabilirim?
Sen nasıl bir insansın ya? Tabii ki tak. Kim dedi sana?
Tabii ki tak, ne olur tak, sonra burada neyse tamam önemli değil.
Tamam, ikinizden de sessiz olmanızı rica ediyorum. Konuya şahit olan kimse var mı?
Yok.
Kimse yok.
Yok. Yanımızda başka çalışanlar vardı.
Peki. Ee, konuyla ilgili
Ayrıca oje de onun ojesi değil. Make-up,
Tabii ki de benim hocam.
bilgisi olan yapımdan
make-up,
Orada o renkte
arkadaşımız varsa yok.
make-up, make-up'tan aldım.
başka bir oje bulamaz.
Makyözden aldım. O da biliyor zaten.
Ben o ojemi orada gördüm, aldım ve içeri dolabıma da koydum.
Çıkışta konuşuruz. Hı hı.
Bak, en renkli şeyleri içeride bende bulabilirsin.
Tamam, çıkışta anladım. Çıkışta konuşuruz. O zaten gerekeni söyler sana. Sen de buna inanmış olursun.
Ben nerede konuşacağımı sana sormayacağım.
Ama bilmediğin şeyler hakkında konuşuyorsun.
Bilmediğin şeyler diye bir şey yok.
Bir saniye. Selay.
Şimdi ben bu konuyu bilmiyorum ama dün ilk geldikleri gün şuna benzer bir olay oldu. Yani ilk değil, pardon özür dilerim, ikinci gün. Ee, Damla e, makyöz arkadaşların masalarına geçip eşyalarını kullanmaya başladı. Kendime makyaj yaptı.
Aha.
Makyöz arkadaşlar dedi ki lütfen bize sormadan burada hiçbir şeyimizi kullanma.
Arkadaşlar değil, bir kişi söyledi.
Dinliyoruz Damlacığım.
Ee, yok ben iki kişiyle şahit oldum çünkü orada bir konuşma duydum ben. Normal şartlarda biz onlardan izin almadan hiçbir şeylerini kullanmıyoruz.
Hı hı.
Çünkü orada bir düzenleri var, bozulduğu zaman kayboluyor malzemeleri. Ee, hatta bununla ilgili uyarıda bulundular Damla'ya. Dediler ki burada bir şey kullanacağın zaman bize sor ve bize sor, biz sana yaparız yani lütfen kullanma. Buna benzer bir olay oldu.
Ee, biz şimdi Damla'yla aynı odada giyiniyoruz. Zeynep falan da hepimiz aynı odadayız. Yani Zeynep'in ben bu zamana kadar hani birbirimizin eşyalarını tabii ki kullandığımız oldu ama birbirimizden izin almadan veya ortada duran bir şey bile bu kimin demeden hiç kullandığımız olmadı açıkçası. Damla belki de hani bunu bilmediği için hani kötü niyetli yaptığını düşünmüyorum ama bu izinsiz kullanma olayı makyözlerde buna benzer bir olay oldu.
Bilmemek diye bir şey yok. Bu olması gereken bir şey.
Peki. Ayshan.
Evet, dolabımı da...
Aa, şöyle bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye.
Aa, öyle bir şey yok çünkü Damla bir keresinde makyaj yaptı kendisine. Aa, o makyaj malzemelerini kullanırken de zaten orada yer yok. Hani onlardan izin alıp da öyle alıyor makyaj malzemelerini. İzin alarak, belki bilmiyorum, belki ben onu görmemişimdir ama benim gördüğüm izin alarak
Almadı. Ee, hayır.
Evet, izin alarak aldım.
kullandı. Yani.
Sonradan aldı.
Onlar da izin verdiler.
Özellikle özellikle şöyle bir şey.
Peki Damla'nın yeni gelmiş ve buraya henüz alışamamış olduğunu hepimiz biliyoruz.
Aynen ondan dolayı
Buranın düzeniyle ilgili bilgisizliğinden de kaynaklanıyor olabilir. Öğrendikten sonra demek ki izin
Ama izin al- alarak aldım. Hı hı.
yok ilk, ilk başta izin
alarak kullanmaya devam etmiş.
Onlar da izin verdiler.
almadın ama lütfen şey yapmayalım.
Bu onu destekleyecek bir şey değil. Burada iki yarışmacı arasında yaşanan bir e, tartışma çünkü.
Aha.
Gerçekten eğer Zeynep'in anlattığı gibi ise özel eşyalarına girilip de dolaptan izin almadan alıp takıp da emrivaki yapmak doğru bir şey değil.
Ya onu kötü niyetli olarak
Yok, emrivaki olmadı.
A,
O tamamen
olduğunu düşünmüyorum.
nerede olmadı?
kendi rızasıyla tabii ki takabilirsin, sorun değil.
Bir saniye. Sen dedin bu kimin diye sordun mu?
Hayır, takmış şekilde karşımdaydı.
Yok, ben onu aldım.
Aldım bu kimin demedim mi?
Aldım. Yok, kimin demedim. Yani yalan söylemeye de gerek yok.
Ha.
Kimin demedim. Şöyle boynuma koydum. O arada beğendim.
Beğendin tamam.
Şöyle hani tuttum elbiseme yakışıyor mu diye.
Tamam.
O ara hani gördüm. O benim dedi. Ben alabilir miyim dedim. Tabii ki dedi alabilirsin.
Ta-
Keşke hani sorsaydın dedi. Ben de dedim peki dedim yani. Keşke sorsaydın dedi. Ben de peki dedim.
E niye böyle bir şey söylesin Zeynep? Yani eğer vermek istemiyorsan da hani hediyeydi, hediye olduğu için zaten vermezdim dedin.
Şimdi Öykü Hanım. Hayır.
Asla vermek istemezken durduk yere bu, bu çünkü
Hayır, takmış.
Ya vurabileceği başka bir yer yok çünkü.
Karşıma geçmiş. Ben orada asıl o tavrımla bundan sonra yapmaması gereken bir şeyi söyledim.
tamam bundan sonra yapmaması gereken bir şey söyledin ama izin vermişsin.
Ama bunu ilk geldiği zaman da hiçbir dolabı sormadan, hiçbir yeri sormadan benim dolabıma yerleşip orada eşya yoktu diyor. Diyorum bak orada spreylerim vardı.
Ben sana bir dolap alıp getireyim buraya.
Var mıydı?
Hayatım bir şey söyleyeceğim. Konuyu anladım.
Hayır.
Bu konuda rahatsız olman çok doğal diyorum. Ama Damla da yani bir dinler misin?
Ama onun anlattığı gibi değil.
Damla da durduk yerde hani sor, izin verdi cümlesini kurarsa onu da zan altında
Hı hı. Ve sen de bunu
İzin verdi
bırakıyorsun.
onaylarsan
değil. Tam buraya çıkarken karşılaştım. Görünce onun onu nereden aldın dedim.
buraya çıkarken değil.
İçeriden buldum dedin. Bu benim dolabımın içinde olan bir şey Damla.
Bak buraya çıkarken değil bu bir. İkincisi e, kuliste, kuli, kuliste, kuliste gördün onu.
Ve benim için değerli olan bir şey. Bunu bana sormadan boynuna takıp gelip...
Ben de sana dedim ki, sen dedin ki o benim dedin. Evet dedim olabilir.
Evet.
Dedim hani takabilir miyim?
Olabilir.
Bir saniye.
Ya git Allah aşkına ya. Ben daha fazla seninle konuşmak istemiyorum.
Takabilir miyim dedim. Sen de bana tabii ki takabilirsin dedi.
Tamam onu anladım.
Hani hediye olduğunu da söyledi. Hediye olduğunu söyleyerek bir de bana bunu takabilirsin dedi yani. Hani keşke vermeseydin o zaman.
Peki tamam. Şimdi biz sor, özellikle sordum konuya şahit olan var mı diye.
Demek ki başka bir yerden vuramayacaktım.
Yok maalesef.
Ee, ortak kullanım alanında tabii ki yapımın size kullanmanız için, ortak kullanım için bıraktığı malzemeler var.
Hı hı. Hı hı.
Onları tabii ki kullanabilirsiniz ama birbirinizin özel eşyalarıyla ilgili bir durum söz konusuysa illa ki yani alıp sana ait olmayan bir şey alıp koy, yani takmaya karar verdiğinde hayır sallar insan
Ki sonunda hani soru... Tabii.
Ve onun üzerine
ve sorar değil mi?
Hayır hayır ben onu sordum zaten kimin diye.
de onu gelip bana bu şekilde atamazsın sen. Anladın mı? Benim için
Ta o, o
Kimin kimin diye ben sordum.
değerli dediğim bir şeyi gelip üzerime atamazsın.
Anladım. Kimin diye ben sorduğumda evet.
tamam, bu konunun bir saniye Damlacığım. Bu konunun e, şahidi olmadığı için kimdir, ne konuşu, sen mi doğru söylüyorsun, Damla mı?
Saygısızlığını zaten en son hareketiyle göstermedim Öykü Hanım.
Tamam yani ama sen de bu tar- tartışmayı buraya ya izin verdim dedikten sonra eğer o doğruysa buraya getirirsen seninki de yanlış oluyor.
Ben onun üzerine bir de orada işte daha başka kullandıkları şeyler olduğunu, iğnedeki boyalar, onları bunları duyunca artık tabii ki de şikayetçi olacağım.
Bak e, yayına çıkmadan en azından bunu söylediler.
Yayına çıkmadan önce de dün ben onu uyardım. Dedim ki bak dün de dolabımı aldığı zaman bugün almışsın bilmiyor olabilirsin dedim. Yarın değiştirirsin tamam mı dedim.
Dolap senin tapulu malın değil.
Dolap senin tapulu malın değil dedi bana.
Bana o dolabı zaten kulis arkasında verdiler. Hatta bugün de konusu oldu.
B- beni gene yanlış anladı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Bugün de konusu oldu.
Niye senin dolabını aldı?
Ben almadım. Bana o dolabı verdiler.
Tabii, tamam illaki sana verdiler de aynı dolabı mı kullanıyorsunuz anlamadım.
Heh.
Hayır şöyle, benim bir dolabım var zaten orada hani önceden geldiğimiz için ve boş olan dolaplara onların geçmeleri söylenildi ve sen de dedin ki boş gördüm, bir saniye izin verir misin?
Bana o dolabı verdiler.
Boş gördüm ve e, kullandım dedim. Ben de sana bak dün de insaniyetlik yaptım. Bugün kullanmış, bak bugün kullanmış olabilirsin ama yarın lütfen
Ay ne olur insan ol.
Peki tamam konu bakın konuyu anladık.
olmasın dedim bu.
Aynı şeyi birbirinize Zeynep!
Sana demek ki tolerans...
Aynı şeyi söylüyorsunuz, konuşuyorsunuz. Birbirinize ikna.
Dün de aynı şey yaşandı çünkü.
Tamam iki şahit yok. Ne yapacağız? Kimin doğru söylediğini bilmiyoruz. Ne yapacağız?
Mutlu mu oldun şahit olmayınca?
Ne yapacağız?
Gülüyorsun.
Tamam. Meral.
Anlatılanlarla ilgili bir yorum yapabilir miyim? Burada ikisini de dinliyoruz sonuçta. Eminim herkesin bir kararı oluşmuştur. Ee, evet belki almış olabilir dolabından ama sorduğuna eminim. Sonuçta görülüyor orada sürekli sık sık hani bir aradayız.
Ya benim konuyla ilgili aldığım bilgi şu anda e, şu. Orada bulmuş.
Hı hı.
Evet.
Rejiden <clears throat> arkadaşlarımıza sormuş. Kimindir bunu kullanabilir miyim diye.
Hı hı.
E, onlar da kime kime aitse git sor bul ondan sonra izin al demişler.
Evet ben de bu sordum. Ta- ve izin verdiğini
Sen mi sordun,
Ama burada
söyledi zaten.
ben mi gördüm?
Zeynep'in samimi...
İzin verdiğini söyledin.
İşte mesele sorma noktası.
Bir saniye.
Sormadın diyor, sen sordun diyorsun.
Tamam Zeynep'in...
İzin verdi diyor, vermedim diyor o da.
E, izin verdiğine göre demek ki sormuşum yani.
Öykü Hanım, burada Zeynep'in samimi olduğunu düşünmüyorum. Zaten o kadar değerli bir şey olmuş olsaydı tepkisini oradan koya, orada koyardı.
Ay ne zaman düşündün ki? Orada da koydum, merak etme.
Burada sence ben biraz bir niyetini anlayabilmiş değilim ama burada küçük düşürmeye çalışıyorsun.
O zaten yaptığı en son hareketle kendini küçük düşürdü.
Neden? Ya sana sen yardımı hak etmiyorsun diyorsun.
O benim üzerime bunu atamaz.
Yardım yardım etmeyi, yardım etmeyi.
Yardımı hak etmiyorsun mu dedim. Meral bak konuyu saptırıyorsun gerçekten.
Aa, az önce kız sana getirip bunu verdiği zaman ne söyledin?
Verdi mi?
Ne söyledin?
Verdi mi attı mı?
Ha, Kız orada rencide ediyorsun ya. Milyonların önünde küçük düşürüyorsun ki senden izin aldığı halde ve sen de bunu aa, bu cümleleri kura, kurabiliyorsan eğer sen yardımsever bir insan değilsin derim ben sana, anladın mı?
Küçük düşecek hareketler yapmayan insanlar küçük düşmezler. Bu kadar. Ee? Ya Allah aşkına bak, ben daha...
Çünkü yardımsever bir insan yapılanı konuşmaz.
Evet, cümlemin başında da dedim ki ben bunları bu zamana kadar burada konuşmak istemedim dedim. İçeride gidip sorsan en fazla bu bende vardır dedim, değil mi? Ama konuşmaktan...
İçeride konuşsaydın.
Çabaladıkça batıyorsun.
Ko- Neye
Bence sus.
Bence de.
çabalıyorum ya?
Bir saniye. Peki Bahar.
Ben Zeynep için bir şey söyleyeceğim. Zeynep çok kolay yanlış bilgi verebilen bir insan. Yarışma daha başlamadan toplantıda kendisi için de doğru olmayan bilgiler söylemişti.
Anlamadım.
Bence şu anda da Damla için söylediği şeyler doğru değil.
Ben sana faturaları getireyim mi? Sen hepsini bir topla.
Evet, e, bilgilerine şunu yazmış. Ben aylık minimum yirmi bin T L harcama yaparım kıyafetlerim için. Toplantıda da bu konuşuldu çünkü bize absürt bir durum geldi. Sanıyorum bizim o kadar paramız yok, biz o kadar para harcamıyoruz. E, toplantıdaki yetkili isimler de Zeynep'e sordular. Hani gerçekten böyle mi Zeynep? Zeynep de dedi ki, hayır ben onu dikkat çekmek için yaptım.
Benim şurada bir tane tutarsızlığımı gören bir insan olsun. Sen de bunu söyle, buna da inanan olsun, tamam
Şu an
Tamam gördüm,
mı?
söylüyoruz. Şu an ben de söylüyorum.
gördüler, gördüler. Ve söylüyorum.
Ben de söylüyorum.
Tamam, ben de sana diyorum ki sen de bir harcamalarını topla, aylık gelirlerini topla, giderlerini topla. Ben de toplayayım ve benim paramın derdi de seni germiyor.
Zeynep'ciğim bir şey soracağım. Zeynep, Zeynep. Burada yine o tartışmaya girdiğiniz zaman ilk kez burada Bahar söylediğinde yirmi bin lirayı.
Be- Evet.
E, böyle bir şey söylemiştin galiba yayında.
Hayır, yarışmacı gelmişti. Bahar da hep buradan giriyordu ya bana, e, buradan lafa giriyordu.
Evet.
Ben de dedim ki ben senin önünü kestim, yirmi bin dedim ya tatlım dedim. Hani şakaya vurdum orada. Çünkü Bahar bunu diretiyor. Ben de öyle olmadığını söylüyorum.
Abi söyleseniz hatırlamıyor musunuz?
Buraya o yarışmacı da gelince Zeynep senin önünü kesti deyince ben yirmi bin dedim ya ondan öyle oldu dedim.
Hatırlamıyorum gerçekten bu konuşmayı.
Berrak.
Ee, ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Böyle gidiyor.
Biz Damlalarla hepimiz aynı gün yarışmaya dahil olduk. Ee, ve aramızda hani bizim dolaplarımız e, söylendi vesaire. Daha sonrasında evet bizim de Damla'yla aramızda ufak tefek al, alıp verdiğimiz bir şey oldu ve Damla'nın kesinlikle izinsiz ufacık bir şeyi aldığını ben asla hiçbir zaman görmedim. Böyle bir şeyin olduğuna, yani ben Zeynep yalancı demiyorum ama ben böyle bir şeyin olduğuna asla inanmıyorum.
Kimse kimseye yalancı demesin de yanlış anlaşmalar olabilir.
Hı hı. Hiçbir şekilde böyle bir şeye inanmıyorum çünkü bizim de aramızda ufak tefek aldığımız verdiğimiz şeyler oluyor. Kesinlikle her zaman izin alıyor. Hatta yanında değilsen bile, bana aitse bile içeri geçiyor. Berrak'cığım bunu kullanabilir miyim diye benim yanıma geliyor. Onun için de ben bu konuya kesinlikle bu şekilde olduğunu düşünüp inanmıyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yağmur.
Ee, ben yüzde elli e, haksız, yüzde elli haksız buluyorum. Ee, sen bunları e, sormuş olabilirsin ama Zeynep'e sormadım. Bu konuda haksızsın diye düşünüyorum. Zeynep'e de şu şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, içeride gördün ya hani boynunda.
Evet.
Ee, o zaman al, alsaydın keşke, bu benim hed- bana hediye olan bir şey e, Damlacığım, bunu takmanı şu anda istemiyorum deseydin keşke. Ee, buraya geldikten, e, Damla oraya çıktıktan sonra bu konuyu böyle açman senin için bence çok daha iyi olurdu. Tamamen haklı duruma düşerdin diye düşünüyorum.
Hiç mi içerideki mevzuları buraya taşımıyorsun?
Zaten Yağmur şöyle bir şey var.
Bir şey, bir saniye, bir saniye, bir
Şöyle
Hayatım bak, benim söylemek istediğim şey başka bir şey.
saniye.
Alsaydın diyorum. Şu...
Yağmur, katılıyorum.
Sus.
Meral bir saniye.
Öykü Hanım anladınız siz demek istediğimi.
Şu, şu konuda katılıyorum. Yani gerçekten eğer hediyeydi de ve çok kıymetliyse ve asla ve asla vermek istemiyorsan çıkmadan önce keşke yapsaydın.
Evet.
Konuyu da bu şekilde getirmen bambaşka olurdu.
demek ki demek ki izin
O zaman Damla
Kesinlikle yani.
vermişsin ki yapılmış.
da gelip sana atmazdı bunu.
Gene de
Anlatabiliyor
Aynen öyle.
atmasını
muyum?
Teşekkür ederim.
gerektirecek hiçbir şey yoktu.
Sağ olun.
Sadece ben ona sorması gerektiğini söyledim. Bu kadar.
Ya olayı büyütmüşsün Zeynep. Biraz böyle bir durum var. Ee, be- belki çok kıymetli bir şey, o yüzden sinirlendin. Bundan olabilir.
Ama bunu o zaman
Dün
Ama ilk gördüğü
alabilirdin.
de aynı şey oldu.
dakika alması doğru olan bir şey olurdu bence.
Ayşan, Ayşan.
Öykü Hanımcığım bir de e, buna örnek bir örnek daha getirmek istiyorum.
Keşke alsaydı.
Dün benim küpe eksiğim vardı. Ee, Yeşim'den gittim, hani küpem var mı? Ee, evet dedi, hani git orada dolapta pembe poşet var.
Ay biz yardımsever değiliz.
Gittim, bir arkadaş verdi, hatırlamıyorum. Geldim taktım, aa bu benim küpelerim değil ki dedim. Kimin küpeleri dedim, Selay dedi ki bu benim. Aa Selay'cığım hani kusura bakma ben bilmeden şey yaptım. Yok dedi, senlik bir sorun yok dedi. Bunun öyle ortalarda bırakılmasından rahatsızlık duyuyorum.
Hı hı.
Ondan sonra da anlaştık. Bunu bu- buraya taşımadı yani.
Tabii ki birbirinize yardımcı olacaksınız.
Bu iyi niyettir bana göre.
Yağmur.
Yani
Söylemek
Hiç
şu anda
istiyorum.
kimse, hiçbirinize yardım edilmedi çünkü.
Ayşe'nin yaptığı iyi bir şey bence. Ne, doğru, doğru olan o bence.
Ben bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Yağmur.
Burada bir doğru varsa onun söylediği.
Biz beş haftadır buradayız. Ee, hepimiz gerçekten birbirimizden bir şeyleri alıyoruz, veriyoruz ve hiçbir zaman böyle bir şey yaşanmamıştı.
Yani.
Ben senin hareketlerinde de böyle biraz fazla genişlik seziyorum. Hani buna bir tık daha dikkat edersen emin ol bu şekilde şeylerle de karşılaşmazsın.
Ee, Zeynep'ciğim, sinirlendiğim bir gün olmuş. Güne sinirli başlamışsın. Ama yine söylüyorum, yeni yarışmacı arkadaşlarımız buranın düzenini bilmiyorlar. Bilmedikleri için de belki
İnanın yardımcı oluyoruz.
illaki oluyorsunuzdur. Ama biraz daha Damla daha yavaş alışıyor. Daha e, nasıl söyleyeyim, kuralları belki izlemediği, farkında olmadığı şeyler var. Adapte olacak ama biraz anlayış rica ediyorum.
Yani
Kıyafetiyle ilgili bir yorum alacağım. Dilara.
Yani renk sana yakışmış ama kemerin ve ayakkabın güzel, çantanla elbisen güzel. Hepsini beraber beğenmedim.
teşekkür ederim.
Lara.
Berrak'cığım, ya şu Berrak'la Lara'yı yer değiştirebilir miyiz lütfen?
Lara dedi.
Lara, Lara. <laughs>
Gözlüksüzüm bugün yine Öykü Hanım karıştırdı.
Ha.
Yo hayır. Direkt net Öykü Hanım bana bakıyor ya.
Lara. Hayatım.
Yani
Bak Lara'ya bakınca böyle, sana bakınca böyleyim.
Tamam.
Ha.
<laughs>
ben beğenmedim kıyafetlerini. Demode buldum daha doğrusu, beğenmedimden ziyade. Çok geçmiş yılların modası gibi.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Damla?
Rica ederim.
Hazırım. Geçebilirsin.